Gidiyor iş çalışmalar.
İyi gidiyor. Evet, koçlarda damızlığa ayırma ile ilgili bir seansın içerisindeyiz. Evet, koçumuzun numarasını aldık. Doğum şekli ikizmiş. Bunu görmüş olduk. 4.4 çok istediğimiz güzel bir ağırlık. Son tartım ağırlığını görüyoruz burada. 36 kilo gelmiş. Şimdi 56 kilo geldi. Şimdi bakacağız. Buradan annesini, onu doğuran annesine bakacağız. İkiz eşi dişi midir, erkek midir? Ona bakıyoruz. Şimdi bakalım. Şimdi annenin yavruları, biri erkek, biri dişi. Biz damızlığa tuttuğumuz zaman ne yapıyoruz? Mutlaka kız kardeş olan koçları damızlığa tutuyoruz. Bakın erkeğin 36 kilogram, dişinin 31 kilogram. Erkekle dişi arasındaki ağırlık farkı çok yok. Dolayısıyla bu koçumuzu damızlığa tutup dişi kız kardeşiyle birlikte verimini de dişilerde gözlenen verim özellikleri bakımından da değerlendirmeye alacağız.
Dolayısıyla burada evet, damızlığa ayrılanlar kısmına geçti. Haydi bakalım.